Merhaba lattelerim. Bugün sizlerleyim ama ay, neredeyim ben onu bakıyorum, yokum. Hiçbir yerde yokum, neyse. Şuradayım, bir yerlerdeyim. Evet, buradayım. Evet lattelerim. Çikolata da gel sen de aşko. Geldim. Bu arada az önce uyandığım için çikolata bugün bizde kaldı. Çikolatayı da sonunda YouTube hesabı açtık değil mi? Evet. Çok mutluyum. Altı etiketlerimi unutmazsam. <laughs> Şimdi ben arkadaşlar taşınıyoruz. Taşınıyoruz. Ya, latte taşınıyor. Ben taşınmıyorum. De, değil mi? Evet. Ben şu elimi alacağım. Ay, şu an kamerayı tilt oldum. Ay ne oluyor lan? Şimdi sen mutfağa... Hayır hayır ben banyo. Var ya en iyi yer. <laughs> O zaman beraber hazırlayalım. Bak yeni bornozlu yeni maskeler aldım. Yapar mıyız? Hayır. Evet tamam yaparız. <laughs> Tamam hadi yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar Lili'nin ve Limon'un eşyalarını gönderdik. Neden diye sorarsanız onlar sığmıyor yani. O yüzden onlar ayrı gitti yani. Ben burayı düzenleyeyim, sen oralara. Peki. Sığmıyor ama içine. Aa doldu bu. Bir tane daha al alalım. Ne? Hayır. Ya, dur bir şey silelim. Alalım. Ne silebilirim? Bir saniye. Buradan şu tost makinesini silersem gidebilir. Gitmiyor. Ya ne yapacağım? E, klozeti sileyim. Aynen klozeti sileyim. Zaten klozet çok önemli değildi yani. Bunu da silebilirim. Bunu da sileyim. Abi ne oluyor? Niye gelmiyor bu? Işık, lambalar. Lambaları silelim. Yine bayağı sileyim de geri dönsün yani. Şunu silmeyeceğim. Veya bunu da sileceğim. Ben kullanabilirim. Ay ne oluyor? Bir tane daha bundan koydum. Hadi bakalım devam. Çikolata.
Ay Aleyna da gelseydi o da yardım ederdi. Ay boş ver Aleyna'yı. Ölse de gelmez ki o. Haklısın. Ya şu maskeleri ne ara aldın? Ben alırım kızım ya. Tamam burası bitti lattelerim. Bu ikisi. Şu şekilde bitirdik buraya. Hadi gel. Geldim. Şimdi burayı <laughs> yapacağız. İlk başta Rita'nın posterini koymak istiyorum. Ben bunu en üstte koyayım. Ezilmesin, bir şey olmasın. O çok önemli. Laptopum. Ay ne oldu? Laptopu buraya koymayayım. Çıkmaz ki. Evet çıkmaz bir daha. Niye koydum? Belki buralara gitmiştir. Uf. Neyse lattelerim. Kameralarım. Kameralarımı en son koyayım. Zarar gelmesini istemiyorum. İlk başta ders çalışmak için bunları. Bu arada ben kırtasiyeye gitmeyeceğim. Ben zaten kırtasiye alışverişimi görmüştüm. Ama video çekmedim. Çünkü ben bayağıdır, dün değil diğer gün yani. Bugün ne günlerden bilmiyorum. on altı Ağustos'ta yapmıştım ben kitap alışverişimi. Ben atacaktım aslında o videoyu ama Queen de çekti arkadaşlar. Queen atınca ben atmadım. Sonra bana diyorsunuz çünkü Queen'i kıskanıyorsun. Bok kıskanıyorum. Queen kimmiş ya? Hı? Yani kıskanmıyorum ben kimse. Queen bilmiyor benim zaten çektiğimi. Queen de Queen'e de bir şey demeyin yani. Queen bilmiyordu zaten benim de çekeceğimi. Ee, o yüzden bayağı bir sorunlar yaşadık biz. Yani şu an Queen'le küsüz yani kavgalıyız. Yani yani işte öyle kavgalıyız. Niye ki? Boş ver ya. E peki. Taşınmak istemezdim ama mecburen taşınıyorum. Şu eşyalarımı da koyayım içine. Tamam. Bitti. Ben Lili ve limonu koyayım mı? Tamam koy. Veya işimiz bitince koy ama burada dursun o. Tamam hadi gel. Yani diğer evden burası, burası diğer ev daha güzel olacak. Çünkü burası zaten iki üç odalıydı. Yani bir işe yaramıyordu. üç odalı değil mi? Evet. Hiçbir şey olmuyordu yani. Şimdi ilk başta şunları koyalım.
Evet, niye sığmıyor? Ne bileyim ben ya. Ay ne oluyor? Tek tek koyalım. İstersen. İstemem. Aslında şuradan bir tane sepet alayım. Onun içine koyabilirim. Yani bu video bayağı bir hazırsızlık geldi. Yani hiçbir şey hazır değilim. Yani bu evi satmayacağım. Bu evde duracak yani arkadaşlar. Maalesef bu ev duracak. Yani maalesef diyorum çünkü maalesef yani ben bu evden sevmiyorum, sevmiyorum ve çıkmıyor yumurtalar. LaTTe karnım acıktı benim, yemek hazırla. Var ya sana buradan şu anahtarı midene sok doyarsın. Bak LaTTe sine LaTTe. Susu ver. Tamam al reçel ye. Ekmek yukarıdan al. Bekle alırım. Ya nereye koymuştum? Benim boyum yetmiyor LaTTe. Ne yapabilirim? Uf çok güzel. Ters koydun mol. Özür dilerim. Benim de karnım aç ama çaktırmıyorum arkadaşlar. Efendim, ne dedin ne? Yok bir şey. Dedi bir şey dedi arkadaşlar, ben duydum. Ne demedim bir şey. Onun da karnım acıkmış. Evet acıktı al. Ay yiyemedim. LaTTe? Hani sen diyetteydin. Reçel yedim yani. Bir şey olmaz. Bu arada ben hiç kilo al almıyorum ki de diyette olayım. He pardon. Mal. Ay burada açılmış mısır gevreği var. O benim de. Artık benim. Ay, bir tane daha var. Bunu da ben yiyeyim. Makarna mı? Çiğ çiğ mi? Çok severim ben. Ver. Ama sabah sabah dokunur. Allah'ım ne oluyor? Cidden gerizekalısın. Evet. Gerizekalı. Ay lattelerim. Aa doldu. Tamam bir tane daha alırız. Bir tane daha alırız. Sorun yok. Zengin LaTTe ablanız. Ha, bir tane de tepsi. Tepsi niye sığmıyor? Bence tepsi vardır o ev. Vardır bence de. Ben bunları taşıyacağım. Taşı da yolda ye tatlım. Ben biliyorum seni. Ben bilmez olurum. Of ya tamam. Koy şunlara.
Evet, LaTTe yiyorum. Abur cubur peşinde bizimki. Hmm. Ya ne dedim ya? Bu kulakçığı ben alacağım. Hayır. Sana hiç olmuyor LaTTe, ver. Arkadaşlar niye kulakçığımı alıyor? Ben ona edit yapıyorum. Edit. Hayır, artık ben yapacağım. Çikolata. Onu al al, sinirlenme sen. Ver. O zaman benim kulağımda duracak. Tamam. Ya. Bunu ver. Onu buraya koyacağım. Tamam git Lily ve şey uyandır. O iş bende. Lily, Limon kalkın hadi. Lim, Lily. Hadi bakalım gidiyoruz. Şu an Lily şaşırdı, ben uyandırdım ya onu. Genellikle LaTTe uyandırıyor yani. Tamam ben bunu al. Bu çok ağır. Mecbur taşıyacağız. Benim kargom gelecek diye nerede kaldı? Kapıda biri var. Kargocudur. E, LaTTe Hanım. Ha, benim kargonuz. Teşekkür ederim. Güle güle. Şimdi arkadaşlar tabii ki de ben bunların hepsini taşıyamayacağım için şöyle ellerine vereceğim. Ay gözüm görmüyor. Sabah uyandığım için gerçekten gözüm kör oldu, kör. Ben bunları neyse şu şeyciye veririm. Bunları da. Çok ama çok iyiyim. Aa, bak bakayım ne gelmiş. Evet, istediklerim gelmiş. Bu burada dursun. Bir tane çanta sipariş etmiştim. Aşırı güzel gerçekten. Hadi boş yapmadı, gidelim. Tamam. Oha, dondurma var. Yiyek. Yiyelim. Hadi yiyelim. Siz kalın lan orada. Ben çikolata seviyorum. Belli. Aa, dondurmalarımız nerede? Üf, boş ver dondurmayı. İçecek iç. LaTTe sen mi yaptın? Benden başka kim yapacak? Anan! LaTTe. Tamam tamam. Ay çikolata diyorum, LaTTe diyorum. Kafam karıştı. Hadi yine eve gidelim. Bu arada arkadaşlar ben böyle yapamam yani. <laughs> Üşeniyorum. Bu yüzden e, şimdilik neon apartmanda idare edeceğim. Sonra ama gerçekten yapacağım yani o apartmanı da. Şu an üşeniyorum. Evet, üşendiğim için yapamam.
Üşendiğim için yapamam. Şimdi buraya kullanacağım. Şimdi videoyu kapatayım. Eşyaları falan yerleştirmeyeceğim yani. Direkt kapatayım videoyu. Bu da böyle kısacık bir video olsun. Okey. Okey. Bir saniye saçımı toplayacağım. Şimdi evimi bir göstereyim. Böyle bir ev. Böyle. Böyle yaptırdım evimi. Güzel olmuştur inşallah. Ben çok beğendim evi. Ve böyle özel eşyalar falan sipariş etmiştim. Onlar gelmiş. Onlar iş, işçiler koymuş. Duvar kağıtları hele çok güzel. Yani her hiçbir şeyden kaçınmadım ama şimdi birazcık ışık döşeyeceğim. Işıklar yok çünkü. Işık yok. Şöyle ışık döşeyeyim. Işık yok çünkü. Işıklar kim bilir nereye gitmiş. Burada var. Hem de burada bakar mısınız? Ben gece çok makyaj yapıyorum yatmadan önce. Böyle bir alışkanlık olmuş. Mutfak çok hoş oldu. Burası da çok hoş oldu. En güzel ben banyoyu sevdim. Banyo aşırı güzel. Buradaki alaka yok yani. Burayla alakam bile yok. Neyse ben kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Artık ben bu evde videolar çekeceğim. Bay bay. Bay bay.